Annen geldi kanka.
Şoför abi! Şoför abi, engelli araç var, bir bakabilir misin? Alabiliyorsun abi, sen alabiliyorsun. Siz beşinci şoförsünüz abi. İki saattir buradayız, artık yeter. Ne yapayım diye bir şey yok. O zaman yapmayacağım bu işi. Bize yardım etme, seni bekliyoruz aşağıda abi. Yeter be.
Şu anda belediye otobüsüne almadı.
Bütün
Alayım mı?
Beşinci otobüsmüş.
Demin çekildi değil mi o bağırma? Ha böyle kaldı.
Hep böyle. Hep böyle. Ben bu sorunu hep yaşayayım işte böyle. Ben devletimi çok seviyorum. Ben başkanlarımı çok seviyorum. on beş senedir bu sorunları yaşıyorum. Hiç dile getirmedim böyle bu şekilde. Ama artık buraya kadar geldi. Adım Firdevs Karan. Akyazı'da oturuyorum. on beş senedir trafik kazası sonucu engelliyim göğüsten aşağı. Dolmuşlar beni almıyor. Hep bu sorunları yaşıyorum. Bunalıyorum. Yani her şeyi düşünüyorum. Artık çıldırma noktasına geldim.